Bir yıl öncesine kadar siyasetle alakalı belediye meclis üyeliği bittikten sonra hiçbir plan programım yoktu arkadaşlar. Ama özellikle son bir yıldır Tekirdağ ve Çerkezköy adına yapabileceğim, sesimi duyurabileceğim çok şey olduğunu fark ettim. Bu bölgenin insanının sesini duyurabileceğim çok konunun, çok eksiğin olduğunu fark ettim. Allah nasip kısmet eder de gönlümden geçen görüşmelerim var. Genel merkezimizin talebi doğrultusunda hareket edeceğim. Bir milletvekilliği aday adaylığı söz konusu olabilir. Bununla ilgili şu an görüşmelerimiz var. Takdir genel merkezin, böyle bir görev verilir ise hayır demeyeceğim arkadaşlar.